عن عبد الله بن عمر بن العاص قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبقى عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا، فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittiğini nakleder. Kuşkusuz Allah ilmi kullarının arasından çekip almaz, bilakis alimlerin vefatıyla ilmi alır. Sonunda hiç alim kalmayınca insanlar cahil kimseleri önder edinirler. Onlara bir takım sorular sorulur, onlar da bilgisizce fetva verirler. Böylelikle hem kendileri sapar hem de insanları saptırırlar.
Ben böyle konularda belki farklı bir fetva vereceğim. Farklı bir
Hangi ilmin tahsilin var? Sen neye göre konuşuyorsun? Hangi fetvaya dayanarak konuşuyorsun? Hiçbir fetvaya dayanmıyor. Kendisi böyle fetva veriyorum. Yani böyle ben buna böyle fetva veriyorum.
İNNEMEL MÜMİNUNE İHVETUN FEASLİHUU BEYNE AHAVAYKUM VETTEKULLAHA LEALLEKUM TURHAMUN.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli Müslümanlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kardeşlerim, hemen şöyle bir hadis-i şerif okuyup akabinde konuya gireceğiz nasip olursa. Şimdi bakın, hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İnna Allaha la yekbizul ilme. Allah ilmi kabz etmez. İntizaen yentezi'u minel ibad veya minel nas. İnsanların içinde bu ilmi kabz etmez. Allahu Teala'nın adeti değildir. Sünnetullah böyle değildir yani. Allah Subhanahu ve Teala dilese yapar ama böyle yapmaz. Bu şekilde değil. Velakin diyor bak, ama kabzeder. Velakin yakbuzul ilme. Velakin ilmi kabzeder. Bakın o şekil değil. Nasıl kabzedecek? Şu şekil bakın. Aynen hadiste diyor. Bir kabzi ulema.
Bi kabzi ulemai. Aynen alimleri ne yapar? Kabz etmekle, almakla, öldürmekle, onların canını, ruhunu kabz etmekle Allah ne yapar? İlmi kabz eder götürür. Hatta izlem yetruk alimen, tek bir alim bırakmayana kadar ne yapar? İlmi kabz eder böyle. Bu şekilde insanların içinde bu ilmi kabz eder. Tek bir alim bırakmayana kadar. Peki ne olur? İttehazu nasa. Şimdi ondan sonrası ne oluyor? İttehazu nasa. İnsanlar edinirler. Bakın insanlar edinirler. Neyi edinirler? Ru'usen cuhalen. Cahil alimler, cahil reisler ne yapar? Reis tayin ederler. Kendi öncü adamlar tayin ederler. Ne, o bitti mi? Hayır, bitmiyor. Fesu'ilu, bu adamlara soru soracaklar. Dini meseleleri. Bakın çünkü hadiste aynen şunu söylüyor. Feeftehu bi gayri ilim. Bu cahiller de bu adamlara, bu insanlara ne yapar? Fetva verirler. Dini fetvaları dağıtacaklar. Fetva satacaklar. Ne olur? Fetva versinler. Feddallu ve dallu diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu adamların hepsi hem sapıtmışlar hem de sapkınlığa götürürler bu insanlar. Şimdi değerli kardeşlerim, konumuz gene Ebu Haris veyahut o avane. Zira Mahmud Efendi'ye, şeyhimize, camiamıza ağza alınmayacak sözler söylendikten sonra ben de bunu kendime gene vakfettim. Madem ki öyleyse senin de cehaletini ortaya koymak için boynumun borcu olsun bu. Aynen bu şekilde kendimi ahdettim yani. Kardeşlerim şöyle bir videoyu izleyin. Bakın bu hadisi niye okuduğumu, bu hadise çok dikkat edin zaten. Bu Allah ilmi kabz etmez hadisine çok dikkat edin. Gerçekten şöyle elinizin içine yazın, avucunuzun içine yazın. Bu hadisi ezberleyin. Birisini dinleyeceğiniz zaman, özellikle haricileri dinleyeceğiniz zaman mutlak suretle önce bu hadisi okuyun. Ve bu adamları araştırın. Bu adamlar kimdir? Nerede okumuş? Hangi ilmi tahsil etmiş? Kimden tahsil etmiş? Nerede? Yani bunları araştırmadan, soruşturmadan Allah rızası için birilerini dinlemeyin. Yani bunun makamı ne? Bu makama nasıl gelmiş? Bunları böyle bu şekilde araştırıp, soruşturup ondan sonra ona göre karar vermeniz lazım değerli kardeşlerim. Allah aşkına şu videoyu izleyin. Ondan sonra beraberce mütalasını yapalım inşallah.
Bu soru bana çok geldi. Ben böyle konularda belki farklı bir fetva vereceğim.
Evet.
Ki farklı bir fetva vereceğim.
Ben buna ayrı fetva vereceğim. Allah rızası için şöyle
Belki farklı bir fetva vereceğim. Ki farklı bir fetva vereceğim.
Ben buna fetva böyle veriyorum diyor. Bakın iyi. Ben buna böyle fetva veriyorum. Görüyor musunuz kardeşlerim? فَاَفْتَهُ بِغَيْرِ ilim. Hadise bak.
Ne diyor? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aynen ru'usen cuhalen, ona reisler tayin ederler. Cahil adamlar. Ya sorun bu Ebu Harisçilere, bu adamlara, hatta Mahmud Efendi Hazretlerimizin talebelerinden muhaddis bir hocamız var değil mi? İzmir vekili Hüseyin Avni Hoca Efendi. Aynen Hüseyin Avni Hoca Efendi öyle bir şey sordu ki, dedi ki sen kendini bir alim olarak, yani bir ilim adamı olarak kendini görüyor musun? Yani bir alim olarak kendini görüyor musun?
Siz bir ilim ehli olduğunuza inanıyor musunuz?
Elhamdülillah.
Bir ilim ehli olduğunuza inanıyor musunuz?
Şimdi bir alim insan bu şekilde söyler mi? Dedi elhamdülillah ben bir alimim dedi. Evet elhamdülillah, yani bir de tevazu yapıyor ya. Yani kendisini alim görüyor ve fetva veriyor. Neye göre? Hangi ilmin tahsilin var? Sen nereye göre, sen neye göre konuşuyorsun? Hangi fetvaya dayanarak konuşuyorsun? Hiçbir fetvaya dayanmıyor. Kendisi böyle fetva veriyorum. Yani böyle ben buna böyle fetva veriyorum. Başka fetvalar var mı yok mu bilmiyoruz. Yani o konuya girmediğim için konuyu da şimdi anlatmayacağım. Ama bu ne diyor? Ben bu konuya buna böyle fetva veriyorum. Bunun fetvası böyledir. Falan alim böyle fetva verdi. Filan alim böyle fetva verdi. Falan mezhep alemi böyle fetva verdi demiyor. Ben buna böyle fetva veriyorum kardeşlerim. Adamın cehaleti buradan izhar oluyor. Vallahi öyle, billahi öyle, tallahi öyle. Peşinde giden adamlar da bakın. Fesu'ilu aynen ittehazun nasa, insanlar edinirler. Ru'usen cuhalen, bakın aynen edinmişler. Cahil reisler adi adamlar edinmişler. Alimler edinmişler ya. Müslümanlar. Ya şu hadise baksanız bu ortalıkta dolanan serseri soytarı tekfircileri anlarsınız. Vallahi anlarsınız ya. Şu kadar şu meseleyi şöyle bile dahi kavrayamayacak kadar maalesef ferasetimiz düşük ya. Şu hadislere bakın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haricileri tarif ederken ne buyuruyor Allah Resulü aleyhisselatü vesselam? Onların akılları kıt, yaşları küçük ve cahil kimseler diyor. Gene hadis-i şerif. Ha, buyurun. İbni Ömer'in radıyallahu anh aynen hadisidir. Onun rivayetinde ve Enes bin Malik'in de hadiste aynı bu şekilde hadisi var. Rivayet et. Yani bunları kafadan uyduruyorsam Allah kafamı cehennemden çıkarmasın. Hadis okuyorum yani. Aynen. Akılları kıt, yaşları küçük ve cahil kimseler. Allah aşkına şöyle bir podraya bir bakın. Bunların arasında kaç tane bembeyaz sakallı adam var?
Tek bir kişi biliyorum. Bir kişi yani bunlardan tek bir kişi biliyorum. O da tekfirci, yeterince tekfirci değil. Yani bunu da tekfir ediyorlar. Bu adamı da tekfir ediyorlar da. Ebu Said Yerfuzi, bir de Abdullah Yolcu var. Bu selef yani Türkiye'de bildiğim o kadar söyleyeyim. Ya iki kişiden başka onlar da ki bunları da tekfir ediyorlar. Şu an bu serseri soytarı takımı. Başkaya bakıyorsunuz kardeşlerim, bunların en alimi, yani baş alim dedikleri adam Ebu Hanzala'dır. Suratına bakın, adam benden yaşı benden küçük yani. Akılları kıt ve cahil kimseler ki birbirini de tekfir ediyor bu adamlar. Ha, böyle pireden yorgan yakarlar ya. Bakın pireden yorgan yakarlar. Öyle acayip bir şeyler, öyle fetvaları çıkarıyor. İş kendisine dönünce diyor ki aman ha aman sakın diyor birbirimizi tekfir etmeyin. Adamın diyor her tarafından tevhid fışkırsa bile bu adamı tekfir etmeyin. İhtiyatlı davranın.
Şundan sakındırıyorum. Sözlerinin biri açık olup birinin açık olmadığı, bir yerde farklı, bir yerde başka söylenen, asılda tevhidi anlatan, asılda tevhidin fışkırdığı kişilere ihtiyatlı davranmak lazım. İhtiyatlı davranmak sizi kafir yapmaz kardeşler. İhtiyatlı davranmak sizi
Alçak, sen kendine böyle bakıyorsun, öbürüne hiç. Ver yansın yapıyorsun. Neye göre? İşte fedallu ve dallu. Hem sapıtmıştır hem de saptırır bu adam. Hadis bu kardeşim. Onun için değerli Müslümanlar kardeşlerim, yani birazcık Allah rızası için şöyle ferasetle baksak bile de ilme pek alimliğe gerek yok. Ferasetle bakılsa vallahi billahi yolumuzu buluruz Allah'ın izniyle. Yani Allah subhanahu ve teala buyuruyor değil mi? Fes'alû ehlel zikri in kuntum la ta'lemun. Ne yapın? Ehline, bu işin ehline sorun. Ehline, ehli nedir? Fetva ehline sorun. İşin çekirdekte yetişen adamlara sorun. Böyle sıvacıymış, böyle bilmiyorum dönerciymiş, böyle makinacıymış. Sonra kafası esmiş gelmiş fetva veriyor. Böyle değil ya. Bu din işidir ya. Allah muhafaza etsin kardeşlerim ya. Senin cennetin buradan çıkacak. Senin cennete mi gireceksin, cehenneme mi gireceksin? Her şey burada. Hani peşinde gideceksin adamlara çok dikkatli olman lazım değil mi? Ya eyyühellezine amenu kunu me'as sadıkin. Sadık insanlarla beraber olun. Ya vurmadı adam yok. Husumet kalmamış adam yok. Kavgalı olmayan insanı yok bu adamın ya. Bu adamların ya. Herkesten kavgalı. Sokağa çıkıyorlar. Bir ayet okuyorlar. Geçen aklım hayalim durdu. Bir ayet okuyor. Ayetin nüzul sebebi Yahudilere dayanıyor. Bu getiriyor Müslümana takıyor. İlla Müslümanı tekfir edecek. Başka bir yolu yok bu işin. Değerli Müslümanlar, kardeşlerim, Allah rızası için ferasetli olun. İlla tasavvufa bağlanın, şuraya bağlanın diye bir şey demiyoruz. Hayır, öyle bir şey yok. Tasavvufa bağlanmak vallahi ne farzdır, ne vaciptir, ne sünnettir.
Takva yoludur, zühd yoludur. Hani Allah'a yakınlık, daha iyi yakın olabilme yoludur. Helal harama dikkat etme yoludur. Budur tasavvuf. Yoksa mecburi bir şey yok. Ama ehl-i sünnet vel cemaatin akidesinde bulunmak mecburidir. Başka bir şey değil. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha meselavat.